Merhaba arkadaşlar, bugün Gogama oynayacağız. Bu seriye de 50 like bekliyorum. Hemen oynayalım. Ne diyor? Ha, tamam. Maalesef oynayamayacağız. Ben hemen başka yere gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, madem ona gelinmiyor biz de Brawl Stars'a gittik. Çünkü başka oyunum yok ama yüklemeyi düşünüyorum. Ne yükleyeyim sizce? Alta yazın. Ne yükleyeyim sizce? Bana illa abone olmanıza gerek yok. İstiyorsunuz. Ama abone olursanız çok çok isterim. Çok sevinirim. İstiyorsanız yap. Benim için sorun değil. Sizi çok seviyorum. Of, su toyuyordu. Az kaldı ya. Bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu ne yapalım lan? Aklıma bir şey geldi. Surge'ü deneyelim mi? Ben Surge'ü çok merak ediyorum. Hiç denemedim. Çok merak ediyorum. Surge'ü deneyerek zaman geçireyim ben. Surge benim. Kadar çok da vurmuyormuş lan yakında. Aa, vuruyormuş. Bu kadar. En çok merak ettim ya. Yok robotu ben. Ben şurada yanındayım. Arkadaşlar oraya da söylemeyi unuttum. Arkadaşlar söylemeyi unuttum.
Çekiyorum. Tamam. Bir de çekiyor mu? Çekiyor.
Somebody call for Surge?
Oha.
Power Surge!
Acaba duvar kıramıyor şey. Bak ben duvar şaşırdım lan. Duvar kırarsın beni.
Upgrading! Drink up! Yo, dude!
Sonra
Super Surge! Drink up! Surge, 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 surge! Somebody call for Surge?
1 dakika oldu. Tamam arkadaşlar, sizi çok fazla zorlamayacağım. Şimdi Spike Tom'u oynayacağız. Evet, önce ne oynayacağız? Ödül avı oynuyoruz. Spike Tom'la oynuyoruz. Videodayım. Kaan abim de yeni geldi. Oo, oo, yeni gelir harita. Güzel lan harita. Önüme geleni öldürürüm lan. Şurayı iyi geldi. Tamam.
Kayıtta değilsin.
Yok, kayıttayım.
Tamam.
Arkadaşlar. Kaan abim kayıtta değil. Ve ben çıkacağım arkadaşlar. Tamam lan. Burada kazanmalıyız. Bari kupa kazanmalıyız. Öldü. Oğlum.
Ya haber önde de tane adamı öldürelim. Ya da bot alalım. Ne kaç abi. Öldürün be de. Daha çok ne yapıyorsun? Kimse öldüremedim. Oha. Mortis çok hızlı ha. Bana da ilk çıkmıştı ya. Fırakı fırakı. Alın lan şuraya. Rastgele attım da haber geldi. Lan ne ara ölüyorum ya ben. Su yıkım bombaları o kadar gıcık ki. Sinir geçiriyorum. Ya Mortis de çok güçlü. Ya özür diliyorum yani ya. Bo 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 bo. Ne var ki?
Hayır, lütfen kapatayım.
Hayır.
Bundan sonra bir tane çekeriz.
Arkadaşlar son bir savaşa daha gireceğim ve videoyu bitireceğim. Kimle gireyim? Her böyle bir savaşa girelim bakalım. Neye girsem, neye girsem? Buna girdim. Sen de çayı dökme. Kafama döküyor.
For pain and for glory!
Hemen şöyle vuralım arkadaşlar.
Showtime.
Hiç savaşa girmemeye başladım ya. Lan. Ulan ölüyorum lan. Kaç. Ben kokuyor diyor ya. Şimdi ben de böyle. Ya gitmiş. Ya git Dynamite. Sal beni ya, sal. Sal beni Dynamite. Oha, şimdi ultisi var. Kaç kaç kaç. Şimdi beni niye kovalıyorsun? Ne yaptım ben sana? Kaç abicim.
Öldüm da patladım. Arkadaşlar bu kadardı. Videomuz lütfen abone olmayı unutmayın. İstemezseniz olmayın, sorun yok. Görüşürüz de.
Bay bay.
Herkese. İşte ne? Şapşal git lan, tokat çıkarım. <laughs> Taktım nereye gitti. Görüşürüz.